Evet arkadaşlar, bugün çok değişik bir videoya başlıyoruz. Abone ve yorumu ve beğenmeyi, like'ı unutmayınız. Hepinizi şimdiden çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, İskender'in mağarasına geldik bugün de. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, Girmeler mağarasına hoş geldiniz. Manzarayı iyi izleyin. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone ve like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere arkadaşlar.